Sen biliyor musun e, özel üçgenleri ezbere? Ahmet, sesim geliyor mu? Orada mısın?
Hocam hepsini bilmiyorum da bunda üst taraf sekiz, alt taraf dört, şey altı.
Evet.
Hmm,
Evet Ahmet. Bağlantı mı koptu?
geliyor mu?
Geliyor sesin şu anda.
Hmm, tamam hocam, Adana.
Adana dedin. altı sekiz on üçgeni doğru cevap. Ee, bakalım ikinci soruya. Yaklaştırayım biraz daha.
Üç tane doğru parçası var. Bunların birleştirilmesiyle oluşan üçgenin çevresinin uzunluğu kaç birimdir diyor. Yani buradaki doğru parçalarının uzunluklarını ayrı ayrı bulacağız ee, ve toplayacağız. Bunları ayrı ayrı üçgene tamamlayacağız ve e, uzunluklarını bulacağız.
dört özel üçgen dört, on beş, on yedi idi herhalde.
Hangisi?
dört, on beş, on yedi miydi, farklı bir şey mi?
Ee, sekiz, on beş, on yedi var. dört, dört, on beş, on yedi yok. Şu sağdaki uzun için mi söylüyorsun?
Hayır hocam, şey dört var ya, bir, iki, üç, dört.
En üstte, üsttekinde mi?
Evet.
E, ama onu işte üçgene tamamlayıp bakman lazım. Yani şöyle. Şuradan bir tane, buradan bir tane çizgi çizeceksin. Dik üçgene tamamlayacaksın. Ona göre düşüneceksin. Kaç, kaç, kaç.
Ceyhan.
Ceyhan. Tamamdır. Ee, ilerledik. Üçüncü sorumuza. Burada da A noktasından E noktasına en kısa yoldan ulaşmaya çalışıyormuşuz. Kaç metre yol kat etmiş oluruz? Çapraz bir şekilde ilerliyoruz.
Bursa.
Bursa sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Tamam. dörde bakalım.
Telin uzunluğu soruluyor. Yine üçgen oluşturacağız.
Hmm,
Olmadı mı?
bir dakika hocam. Şey, hmm, hocam Adana.
Adana dedin. Doğru. Şuradan şöyle dümdüz bir çizgi çizdiğimiz zaman altı, sekiz, on üçgeni oluşuyor. Tamamdır. Beşinci soru geldi. Sarkaç sorusu. İpin uzunluğu her yerde aynı on yedi.
Efendim hocam?
İpin uzunluğu her yerde aynı on yedi. Kaç santimetre sağ tarafa gittiğini soruyor.
Hmm, on- Denizli.
Bu da Denizli. Evet. Tamamdır. Altıncı soru.
Hadi olmadı mı?
Hmm, hocam C.
Ceyhan değil. Ee, çünkü bunun boyu on sekiz metre. Burada beş metreden kırılırsa e, geriye on üç metresi şuraya kalır.
Hocam beş on üç on dört mü?
Yok.
beş on iki on üç mü?
beş on iki on üç üçgeni. Ha, sen beş on üç on dört üçgeni gibi mi düşündün? Ee,
Hmm, evet.
bak beş on iki on üç üçgeni var. Ee, burası on üç olduğuna göre burası on iki oluyor. Ama şöyle, şöyle de bir şey var. Mesela e, her üçgeni gördüğümüzde mesela şöyle bir tane dik üçgen var. İşte burası beş, burası on üç. beş on üç gördüğümüzde buraya on iki diyemeyiz. Ee, veya, veya mesela üç dört beş üçgeni diyelim ki burası üç, burası dört, buraya beş diyemeyiz üç dört beş üçgeninden. E, niye diyemeyiz? Burası dik üçgen, üç var, dört var. O zaman burada beştir gibi geliyor insana ama diyemeyiz. Çünkü e, bir dik üçgende en uzun kenar hipotenüs olduğu için bu üç dört beş derken dört burada, beş burada olması lazım. Veya beş on iki on üç üçgeni derken en uzun on üç olduğu için on üçün hipotenüste olması lazım. Diğer taraflarda olursa olmaz. Veya yedi yirmi, yirmi dört yirmi beş üçgeni yedi burada, yirmi dört burada, yirmi beş burada olacak. Mecburen yirmi beş en uzun e, kenar olan hipotenüste olması gerekiyor.
Öbür türlü nasıl yapacağız? Mesela diyelim ki üç, dört, beş üçgeni. Burası üç, burası dört. Burayı soruyor. Hemen biz üç, dört, beş diye atlarsak hata yapıyoruz. Nasıl çözeceğiz peki? Ee, normal Pisagor'la. dördün karesi eşittir üçün karesi artı x'in karesi. Ondan sonra bunu karşıya at. Her iki tarafın karekökünü al falan derken köklü bir sonuç büyük ihtimalle çıkacak. Haydi yedinci soru geldi.
Adana.
Adana altı sekiz on üçgeni. Tamamdır. sekizinci sorumuz geldi. Kağıt katlama sorusu. Direkt olarak bir özel üçgen çıkmıyorsa onun genişletilmiş halleri de olabilir. O sayıları sadeleştirerek ulaşabiliriz o özel üçgene. Çıktı mı?
Hocam bir dakika.
Tamam.
Hocam baştaki dikdörtgenin alanı kırk beş çarpı yirmi yedi.
kırk beş çarpı yirmi yedi, evet.
Denizli.
kırk beş, kırk beş çarpı yirmi yedi Deniz yapmaz ya. Zaten yedi kere beş otuz beş, yani sonu beşli bir şey olması lazım.
C.
Ceyhan, evet. Tamam. Dokuzuncu soru.
Hocam anlamadım, anlatın.
Bakalım şimdi o zaman. Ee, burada şekil birde kapalı konumdayken tepe noktasının yerden yüksekliği yirmi beş desimetre diyor. Yani buradan buraya olan uzaklık yirmi beş desimetreymiş. E, bu neyi ifade ediyor? Demek ki bu çubukların uzunluğu yirmi beş desimetre. Yani burada oluşan bu üçgende de yirmi beş, yirmi beş şeklinde yazabiliriz. Şekil ikideki gibi açıldığında tepe noktasının yerden yüksekliği yirmi dört desimetre olmaktadır diyor. Yani şurasını şöyle işaretlersek tepe noktasının yerden yüksekliği, yani şurası Neymiş? yirmi dört desimetreymiş. Tabi burası o zaman dik oluyor. E burada da e, artık bir dik üçgen, özel üçgen ne var? Kaç yirmi dört yirmi beş üçgeni var? yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni var. yedi yirmi dört yirmi beş. E burada da yine yedi yirmi dört yirmi beş. E, şekil ikide merdivenin ayaklarının yere temas eden noktaları arasındaki mesafe kaç desimetredir diyor. Buradan buraya kadar yedi burası, yedi burası, toplam on dört desimetre yapıyor.
Tamam hocam.
Anladın mı?
Evet.
Tamam. O zaman inelim aşağı doğru. Evet, onuncu soru şöyle geldi. Evimiz var. Ee, çatının üst, en üst noktasının yerden yüksekliğini sormuş.
Denizli.
Denizli yirmi. Evet, doğru. on birinci sorumuz geldi. Burada duvara dayanmış özdeş çubuklar. Özdeş diyor, demek ki uzunlukları eşit bu çubukların.
Hmm.
Bu tabi özel üçgenlerle değil de normal e, Pisagor'la alakalı.
Hocam iki M altı M hmm, on üç M kare yapıyor. Ya on üç M yapıyor.
Hı hı.
on iki Adana.
Adana. Tamamdır. on ikiye bakabiliriz.
Hocam kırk sekizin karesi kaç yapıyor?
kırk sekizin karesi çok yapar ya. Bilmiyorum. Ee, ama ben şeyden yapsana. Ee, özel üçgenlerden.
Adana.
Adana e, değil.
Hocam yedi, yirmi dört, yirmi beş olmuyor mu?
yedi, yirmi dört, yirmi beşin iki katı oluyor ama. yirmi dördün iki katı kırk sekiz, yirmi iki katı elli.
Hmm. He, Denizli.
Ha, yedinin iki katı on dört. Tamam. Haydi bakalım. Buna geldik.
Alanı yetmiş beş birim kare olan bir kare ve bir dikdörtgen. Dikdörtgenin köşegen uzunluğu kaç birimdir?
Bursa.
O da Bursa. Tamam. on dördüncü sorumuz.
Bittim hocam.
Efendim?
Bittim demiştim.
Ha, bir üç dakika zamanımız var. Dik yamuk şeklinde bir oyun alanı. Nazlı ve Ali arasındaki mesafe. Olmadı mı?
Olmadı hocam.
Bu, bu yani dik yamuk ya. Buradan biz de şöyle bir dik çizmemiz lazım. Dolayısıyla burası on iki ise burası da on iki olur. Ee, burası yirmi beş ise alt tarafta yirmi beş olur. Tamamı otuz olduğu için burada beş kalır. Burası da beş, on iki, on üç üçgeninden on üç olur. İkisi arasındaki mesafe. Tamam. Haydi bunu da yetiştirirsin bence. Bir buçuk dakika var.
Ceyhan.
Bu da Ceyhan. Evet, yetiştirdim. İyi, haydi bakalım, görüşürüz. Kendine iyi bak Ahmet.
Görüşürüz hocam.
Haydi bay bay.